Türkiye bu metodu konuşuyor. Dil öğrenmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Bir öğretim görevlisinin bulduğu kolay dil öğrenme metodu gündeme bomba gibi düştü.
Bu şöyle bir proje, çocuklarda dil öğretimi sistemi.
Ödev yok, tahta yok, kalem yok, kağıt yok.
Aynı anda üç dil öğrenebiliyorsunuz.
Denizli'de bir akademisyenin geliştirdiği yöntem büyük ilgi görüyor.
Ulusal kanallar, gazeteler ve sosyal paylaşım siteleri bu metottan söz ediyor.
Olur, siz de kenarda kalırsınız.
Denizli'de bir öğretim görevlisinin on yedi yıl süren çalışmaları sonucu geliştirdiği metotla her yaş ve her meslek grubundan insanlar istediği dili kolayca öğrenebiliyor. Hem de çok kısa sürede.
Çok farklı yaş grupları var. Çocuk grupları var, lise grupları var, bayan ev hanımı grupları var, iş adamı grupları var. Bizi bilip de gelenler var, bilmeden gelenler de var. Bilip de gelenlerin bir kısmı başka dil kurslarını da deneyip en son hani en son çareyi aslında bizde buluyorlar. Ve hani bize güvenerek geliyorlar, bize güvenerek, inanarak geliyor. Hiçbir yerde öğrenemediysek Kenan Dursun bize bu işi öğretir e, diyerek geliyorlar. Ve e, nitekim de başarılı oluyoruz. Yani bu zamana kadar e, bu sistemle İngilizce öğrenemeyen hiç öğrencimiz olmadı. Hepsini e, başarılı, başarıyla istedikleri seviyeye getirebildik.
Set out. Set out for the palace.
Kenan Dursun öğretmenimiz bu projesini ilk benim sınıfımda uyguladı. yirmi sekiz kişilik bir öğrenci grubuyla bu projeyi uyguladık. Sonuçlarında İngilizce, Rusça ve Çince'yi öğrencilerim çok güzel bir seviyede öğrenci, öğrendiler ve bizi oldukça şaşırttılar.
Çok inanmıştım. O yüzden Kenan Hoca'nın peşinden neredeyse üç dört sene koştum. Yani çok inandığım için koştum ve gerçekten de değdiğini gördüm. Bir buçuk senelik çalışmanın sonunda e, hiçbir İngilizce eğitimim e, ortaokulda veya lisede olmadan veya üniversitede e, seviyemin, pratikten öğrendiğim seviyemin üst düzey yazışmalara geldiğini fark ettim ve bu e, inanılmaz bir şeydi ve mutluluk verici bir şeydi.
Sistem olarak e, onu görmüyorum. Yani e, değişik bir aile ortam olarak görüyorum. E, çünkü biz bu e, programda çocuklara, büyüklere konuşma öğretiyoruz. Şu anda Pamukkale Üniversitesi'de e, Üniversite öğrencilere ders veriyorum. Bu sistemi kullanıyorum. Program kolay, yani akıyor, gidiyor kendi kendine.
Başladığımda İngilizceyi e, aşağı yukarı hiç bilmiyordum. E, yaklaşık beş ay boyunca e, her akşam iki saatimi verdim hafta içerisinde. E, ve böylelikle e, en azından e, orta düzeyde e, konuşabildiğimi ve anlayabildiğimi düşünüyorum.
Yani ben bu kadar özgüvenimin yerine geleceğini düşünmüyordum. Açık ve net söyleyeyim. Ee, ve bu kurs esnasında bir yurt dışı seyahati yaptım gezmek için ve sonrasında da yurt dışına çıkışlarımda kendimi ne kadar rahat hissettiğimi anladım.
Bu sistem hayatımda çok büyük değişikliklere neden oldu. Çok güzel e, faydalar sağladı. E, bu sistem sayesinde hazırlık sınıflarını atladım lise ve üniversitede. Daha sonrasında İngilizce öğretmenliği okudum ve e, şu anda İngilizce öğretmeniyim. Çocuklarıma da bu sistemle İngilizce öğretiyorum. Çocuklar çok severek ve eğlenerek katılıyorlar derse.
Kenan Dursun sistemiyle birlikte aslında siz konuşabildiğinizi fark ediyorsunuz. Çünkü bu bir hayatın parçası ve bu bir dil. Dil olduğunu anlıyorsunuz yani.
İlk başta annem ve babam da inanmıyordu. Yani bir deneyelim dediler ama ondan sonra ben öğrenmeye ve konuşmaya başlayınca oluyormuş. Yani öğreniyorsun dediler ve bu sayede üç dil öğrendim. İlk İngilizce, sonra Rusça ve Çince geçtim.
Kendu dil öğretme metodunu akademisyenler ve öğretmenler de tavsiye ediyor. Türkiye'nin gündemine oturan ve bugüne kadar birçok kişinin dil öğrenmesini sağlayan Kendu dil öğretme metodunun kullanımı oldukça basit.
Bu sistemde kalem, kitap, defter, tahta hiçbir şey yok. Yazı yok, ödev yok ve görsel materyallerle e, dil öğrettiğimiz bir sistem. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki e, birazcık bilene dört ayda, hiç bilmeyene bir yılda istediği dili öğretmeyi taahhüt ediyoruz. Bu konuda iddialıyız ve garanti veriyoruz.
Okullar ve dershaneler de bu sisteme sahip olabilir. İsteyen herkes Kendu dil öğrenme metodunu rahatlıkla kullanabilir. Ben de Kendu dil öğretim metodu kullanmak istiyorum diyorsanız, yapmanız gereken tek şey irtibata geçmek. İletişim numaralarımız sıfır iki yüz elli sekiz iki yüz on üç altmış üç on üç, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz yirmi dört altmış dokuz sıfır beş, sıfır beş yüz elli beş altı yüz yirmi üç yirmi üç seksen altı. Bize Kenan Dursun Dil Merkezi nokta com adreslerinden de ulaşabilirsiniz.